İstanbul Çekmeköy'de kan donduran bir olay yaşandı. Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'nda görev yapan elli sekiz yaşındaki Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan, saat yirmi bir on beş sıralarında Yeşiloba Restoran'da yemek yediği sırada aralarında husumet bulunan on dokuz yaşındaki Mustafa Can Gül tarafından bıçaklı saldırıya uğradı. Gül bıçakla Kayhan'ın boğazını kesti. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptığı incelemede Ercan Kayhan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Katil zanlısı Mustafa Can Gül ise olay yerinde polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. İlk belirlemelere göre Mustafa Can Gül'ün Savcı Kayhan'ın soruşturduğu bir şüpheli olmadığı belirlendi. Olaya ilişkin İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç konuya ilişkin yaptığı açıklamada şunları söyledi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında görevli Cumhuriyet Savcısı Ercan Kayhan'ın Çekmeköy ilçesi Ömerli Mahallesi'nde bulunan bir işletmede uğradığı bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybetmesi hepimizi derinden üzmüştür. Cumhuriyet Savcımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve yargı camiamıza başsağlığı ve sabır diliyorum. Saldırgan gözaltına alınmış olup, olayla ilgili İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan adli soruşturma çok yönlü olarak sürdürülmektedir. İstanbul Valisi Davut Gül, olayın yaşandığı restorana gelerek konuyla ilgili bilgi aldı. İstanbul Valiliği olaya ilişkin yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Çağlayan Adliyesi'nde görev yapan Cumhuriyet Savcımız Ercan Kayhan, Çekmeköy'de bir restoranda uğradığı bıçaklı saldırı sonucu hayatını kaybetmiştir. Saldırgan Mustafa Can Gül isimli şahıs olay yerinde yakalanmıştır. Olayla ilgili çok yönlü soruşturma başlatılmıştır. Başta savcımızın acılı ailesi ve sevenleri olmak üzere tüm yargı camiamıza başsağlığı diliyoruz. Milletçe başımız sağ olsun. Öte yandan savcı Ercan Kayhan'la katil zanlısı Mustafa Can Gül'ün iki bin yirmi üç yılı Haziran ayında birlikte çekilmiş fotoğrafı ortaya çıktı.